Araba geliyor.
Herkese merhabalar. Bugün on dört Nisan iki bin yirmi beş tarihindeyiz ve Pazarköy'deyiz. Ee, bugünkü konumuz Erenler Türbesi ile ilgili olacak. Bu konuyla ilgili Merve Hocam ve Varol Hocam'ı bu konuya dahil etmek için buralara kadar getirdik. Ee, şu anda Merve Hocam ve Varol Hocam yanımızdalar. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz? Sizlerden bilgi alabilir miyim?
Evet, bugün Pazarköy'deyiz. Pazarköy'de e, rotamızda, hedef rotamız bugün Erenler Türbesi. E, Pazarköy'de bulunan tarihi bir türbe. Burası hakkında bilgiler alacağız. Türbeyi sizlere e, bilgilerini ulaştıracağız, görüntülerini ulaştıracağız. Hep birlikte gideceğiz bakalım.
Mengen'i hem daha detaylı tanımak hem de tanıtmak için e, bu şekilde çekimlerimize devam edeceğiz. Erenler Türbesi'ni görelim ve gösterelim.
Haydi bakalım.
Bizi uğraştırırsın. Gel sizi sevdim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oğlum.
Selam, hoş
Gel.
Hoş
geldiniz.
Hoş geldiniz. Baban Bey
bulduk muhtarım.
Muhtarım
hoş geldiniz.
Hoş geldiniz,
merhabalar.
Hoş geldiniz. Merve Hanım hoş geldiniz.
merhabalar kardeşim.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Sağ
İyisiniz?
Sağ olun.
olun. Sizler nasılsınız?
Hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederiz.
İyi Allah'a şükürler olsun.
İyi Allah'a şükür, sağ olun.
Merhabalar.
Allah iyilik sağlık versin.
Burası ne güzel bir bölge. Hem türbe var hem de burada bu anıt meşe.
Evet.
Evet.
Ne kadar büyük bir ağaç gerçekten.
Değil mi?
Kaç asırlık acaba?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm selam.
Aleykümselam hoca usta. Hoş geldiniz.
Musacığım hoş geldik.
Emmim,
Ya,
Abla hoş geldiniz.
ne yapıyor?
şu akrabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin kardeş.
Bina rahmeten babanın emekleri.
Evet. Yalaka Nihat da izin verdi.
Evet, rahmetli.
Yer
Verdi. Sonradan Serhat'ın annesi program çıkardı.
biliyorum.
Üçümüz beraber değil baban günden. O bir program çıkardı ama sonra evde kaldı.
Evet, evet. Evet.
Allah razı olsun.
Evet.
Çok emekleri var.
Evet.
Evet.
Köyün her tarafı.
Şimdi biz e, Erenler Türbesi hakkında hem bilgi almaya hem burayı gezmeye, e, görmeye geldik.
Evet, hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
E, bir de türbenin yanında Pazarköy'ün meşhur o büyük anıt ağacı var.
Evet.
Anıt meşemiz var.
Tabii meşe ağacı, bu ağaç kaç yaşında bilen yok.
Bunu bilen yok.
Bilen yok.
E, literatüre geçti mi bilmiyoruz.
Peki ge- geçmişte büyüklerinizden e, duyduğunuz hani şu kadar yaşındadır ya da şu kadar yüzyıldır var gibi bir şey var mı hiç?
Evet.
Ne bunu bilen var, ne caminin yapıldığını bilen var Pazarköy'de.
Fakat şöyle bir şey var. Bu meşeden bir tal alan, yani ya, evini götürüp de yakan yok. Sadece şu evin sahibi annesi buradan bir dal almış gitmiş. Yani yere düşen takırdan uyuyam uyuyamamışlar.
Evlerinde.
Hmm.
Öyle mi?
Evet,
Evet, öyle.
Evet.
burası
Yani buradan dal aldığı için
Evet.
yakamıyor.
orada sürekli ses olduğu
Ses
Ev, ev, evinde
söyleniyor.
olduğu için gerisi geriye bırakmış gelmiş buraya bırakmış.
ses oldu söylüyor. Bu gerçek yani ha. Bu gerçek, öyle şey değil.
Türbenin yanındaki tarihi ağaç
Evet.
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 bir anlamda dokunulmaz olmuş gibi.
Tarihi ağaç. Evet. Evet.
Bu bir efsane olarak
Tabii.
Aslında
dilden dile gelmiş.
Gövdesi gerçekten çok geniş.
Evet.
Çok çok geniş.
Evet.
evet. Tabanı
Yani ben şöyle bir gideyim. Biraz da tabii mont.
Büyüklüğünü görelim değil mi?
Bir görelim değil mi? Evet. Şöyle.
vallahi senin gibi senin gibi benim gibi dört tane beş tane adam erişemez buna.
Hatta sizi de şöyle alalım mı? Hem fotoğraf alalım.
Değil mi? Şöyle
Toplayamaz.
Erişemez. Bir
Hayır.
sarmak istesek
deneyelim mi?
Yok. Sarmak istesek al.
Varol hocam deneyelim mi?
bir deneyelim bakalım. Yani şöyle bakalım kaç kişi saracak.
Yani ben de bulunayım ama dur şuradan. Şöyle.
Muhtarım ellerimiz kavuşmuyor bile. Evet.
Evet.
Üç kişi yeri oldu.
Olmadı, yer olmamıştır.
Yarısı falan, beş kişi yarısı gibi oluyor.
Beş kişi yarısı oluyor.
Dört.
Evet, beş kişi.
Ha, dört, evet dört.
Kişi, dört kişi yarısı oluyor.
Dört kişi ancak yarısı olur.
Dört kişi, dört kişi.
Yani çok müthiş. Demek ki yedi sekiz kişi ancak saracak.
Evet.
Evet.
Tabii bu e, Kültür Bakanlığı tarafından tespiti yapılmış olup olmadığını bilmiyoruz.
Bir fotoğraf almak istiyorum onun önünde.
Bilmiyoruz. Bunu bilmiyoruz.
Ama çok büyük bir ağaç.
Zaten e, yüz kuturundaki yüz kuturunun üzerindeki ağaçlar anıt ağaç olarak geçiyor.
Evet.
Yani kesmek istesen bile e, heyet raporu lazım.
Ruhsat tabi.
Şefler arasında üç tane şef bu ağacın e, hani orman için bahsediyorum.
Evet.
Buraya göre değil de yüz kuturundan fazlaysa yani ekonomik ömrünü tamamlamıştır raporu çıkması lazım yüz kuturunun üzerindeki ağacın kesilebilmesi için. Ki bunu zaten öyle bir şey için hani kesmek için hiç şey yok.
Burası direkt.
Bu tamamen göçse bile kimse keseceğim diye uğraşmaz.
Evet.
Evet.
Şimdi Varol, Toki'nin altında bizim tarla vardır. Annem ekim biçerken orada bir çılbır yol buradan şey o neydi o?
Günisar.
Güneyhisar.
Gülhisar Türbesi'ne ayak izi yol, çılbır yol gidermiş. Her sene görerlermiş bunu.
Evet. Ekinin içinde. Bunu annem de söylerdi bana.
Ha, annem orada bizim tarlada ekim biçerken buradan Gülhisar Türbesi'ne
Yol varmış burada.
ya, ya, çılbır
Yürüme yolu.
Ekinler
çılbır yol.
Ekinlerin içinden eziliyor.
eziliyor.
Ha.
Gidip gide biri geçiyor.
Birisi geçiyor yani orada.
Çılbır çılbır yol ya, ekin içine girer
Ha.
Tabii.
girer.
Evet.
Yani bilinmeyen birisi geçiyor.
Bunu ha, ya buradan Gülhisar'daki türbesi, ya Gülhisar Türbesi'nden buraya
Evet, oradan iz.
Ha, türbeler arası.
geliyorlar. O,
Buyur ustacığım.
nereye?
Gel emmi.
Gel.
Gel.
İçeri mi giriyor?
Ha, içeri giriyor.
Şöyle gel.
Ee, hacı anlat bakalım tarihten.
Evet.
Apartmanı bu var.
Evet. Türbenin girişinde, hemen girişte solda Ferdi Güler Hayratı da var. Ondan da kısaca bahsedelim istedik. Ferdi e, merhum e, bizim de arkadaşımız, kardeşimiz. E, muhtarım
Ferdi kardeşimiz genç yaşta kanserden kaybettiğimiz bir kardeşimiz.
Buraya bizim Bağdat'tan leylek yuvası yaptıydı.
Eğer Allah ömür verseydi Türkiye'nin en meşhur
Ne oldu?
Yok, konmadı.
aşçılarından bir tanesi olacaktı. Antalya'da
Ahşap direkti değil mi direkt?
He,
her hafta bu
Onu yaptıydı rahmetli.
konmadı.
aşçılarla ilgili yayınlanan bir dergiye kapak olan bir kardeşimizdi.
El sofradan götürmek lazım. <laughs>
Pazarköy sevdalısıydı.
Pazarköy
Pazarköy sevdalısı.
Evet.
sevdalısıydı, köyünü çok seven, pırıl pırıl bir delikanlıydı. Allah o kadar ömür biçmiş, kanser hastalığından kardeşimizi kaybettik. İşte ailesi de buraya onun hayrına bir
Allah adı yaşasın.
adı yaşasın diyerek, bir ha unutulmasın diyerek bir çeşme yaptı.
Unutulmasın.
Allah razı olsun.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun.
Allah razı olsun ailesinden.
Mekanı cennet olsun.
Sefa kim yaptı çeşmeyi?
Ferdi Ustam'la
Ferdi,
Fahri.
e, bir
He?
Fahri.
stajda birlikte çalışmıştık.
Ha.
Evet.
İkinci stajımızda
He.
Oğlum şey.
Ha, Allah rahmet eylesin, doğru.
Antalya'da aynı otelde çalıştık. Buradan da hem rahmetle analım. Gerçekten e, çok e, işine de emek harcayan, işini çok severek yapan biriydi. Çok değerli e, bir arkadaşımızdı. Buradan tekrar rahmet dileyelim, analım.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı
Dikkatimizi çeken büyükçe bir mezar alanı var.
Evet.
Evet.
Ve mezarın içinde de büyük bir kovuk var.
Evet.
Bunun da mutlaka bir anlamı vardır. Ee, Bu mezar bayağı büyük.
Bu mezarın etrafını ben yaptım.
Öyle mi?
Evet. Şimdi daha evvel burada ağaçtan yapılmış.
Hı.
Ahşap.
Bu, bu bölge katibi vardı. Turan Bey yapmış.
Evet.
Daha evvel de mezar var yani.
Hı hı.
Fakat çürümüş.
Yine böyleydi büyüklüğü.
Tabii diken böyle bu etrafını tamamen diken basmış. Buraya bir doktor geldi, İzmirli. Şimdi Edremit'te.
Hı hı.
Bu doktor annesi buraya gelmiş. Mübarek bir zat var falan demişler. Gelmiş. E, bunu bu çalıların içinde görünce ağlamış. Doktora demiş ki bu mezarı yaptırmayacaksın kızım. Tamam anne demiş. Bu mezarı yapmaya e, beni çağırdı. Ve şurada bizim beton atölyesi var ya.
Hı hı.
Ondan sonra dedi ki hacı amca burayı dedi yapıver, ben aylığımı alınca sana bu para ödeyeceğim dedi. Annem çok üzülmüş. Ben annemin üzülmesini istemem dedi. Ondan sonra biz burayı abdest aldık, başladık temizlemeye. İşte bu şeyleri yaptık. O arada
Hangi sene yapıldı bu
e, en az yirmi sene falan olmuştur.
etrafı? Bu
Fazla da hocam.
Geçti
ağaç
Geçti, geç, çok geçti.
geçti.
Fazla da.
Belki fazla.
Çok geçti.
Biz bu ağaç, bu ağaçlara dokunmayacağım dedi zaten doktor.
bu ağaç küçüktü değil mi o zaman?
Ama küçüktü tabii ağaçlar.
Ondan sonra tabii biz burayı yapınca e, et, yapmadan evvel de tarihini bir araştırayım dedim. Yani bir de günaha girmeyelim. Hani Hristiyan mezarı falan oldu diye. Şu ileride bir evde yüz beş yaşında bir bayan vardı. Patavatsuz'un karısı. Ona gittim.
Heh.
Dedim Firdevs abla böyle böyle dedim. Sen buranın en eskisisin. Dedi evladım bu şehit dedi. Ben abdest alırken burada dedi, bir sabah namazında gördüm dedi. Bu çaylar temizdi dedi. Çayda abdest alırken gördüm dedi. Artık tabii inandık. Ondan sonra dedik ya bizim arkadaşlar vardı. Biz böyle şeylere çok merak ederdik. Kor Ahmet derlerdi. Bir de Rafet Usta derlerdi. Ya buraya bir mescit yapalım dedik. Onlar da dernekliydi. İşte oradan aldık on demir, ötekinden aldık beş demir, birinden aldık yüz torba çimento. Bu mescit, bu mescit vardı yani ağaçtan. Bir sayfan gibi. O da çürük.
O da eskiydi değil mi? Çok eskiydi tabii.
Tabii eski. İşte ondan sonra bu binayı yapmaya karar verdik ve ha
Hayırseverlerin desteğiyle de
Evet.
bu işi becerdik yani.
bu mescit binası yapıldı. Evet.
Fakat e, şöyle gözü açık olan adamlar, insanlar burada bir tarihi havanın olduğunu söylüyorlar.
Allah razı olsun.
Kalp gözü açık olan.
Kalp gözü açık.
Mesela bizim e, tabii e,
Ha.
Buraya Şula Yüksel Şener diye bir yaz, İslami yazar bir bayan geldi. Hemen tabii bu arada Mengen'de bakkal Muammer vardı. Buradan ya bu kadını dedi buraya bir de Mengen'de konferans verdirelim dedi. Dedi ki ben Bolu'yu kabul etmedim. Bolu'da manevi hava yok dedi. Ama burada bir manevi hava var dedi. Ben onun için dedi söz verdim, geldim burada iki gün konferans verdim dedi bayanlara. E, bilahireden şimdi belki e, siz de tanırsınız. Şu bakkal Cahit'te hanımıydı.
Hı hı.
Bolu'da Varan Turizm'de e, çalışıyor bu. Şevki Yılmaz geliyor. Rize milletvekili. Yemek yiyor, hesap istiyor. Bu da buraya geldiği vakit iki defa geldi burada konferans verdi çarşıda. Dedi ki böyle böyle beyefendi diye şu hesabı alma diye garsona. Onun parası bende diyor. Tabii bu e, beyefendi sizin hesabınız verildi diyor. Verildi deyince ben kabul etmem diyor. Kimin verdiğini bilmem lazım diyor. Sen diye Pazarköy'e geldin ya diyor kadın. Biz sana bir çay bile ikram edemedik. Şimdi görünce bir yemeğimi yesin dedim diye beyefendi. Teşekkür ederim. Şimdi kabul ettim diye. Ama diyor sizin küçük bir mezarlığınız var diye. Keleşler mezarlığını bahsediyor. O mezarlıktan diyor Pazarköy'e girerken çok büyük bir manevi hava var diyor. Yavrum bu havayı kaybetmen yeter diyor. Yani bazı din adamları, din alimleri burada bir manevi havanın olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Bir de bu Pazarköy mezarlığında iki tane bilinmeyen bir evliya var.
Evet.
Şeyde e, o samanhanelerin yanında bu yol o zaman yukarıdan gidiyormuşmuş. İki tane cesetleri alıyorlar, kemiklerini e, çuvala koyuyorlar, bir mezarın olduğu yere döküyorlar. Kimin olduğunu bilmiyorlar. Fakat iki tane mezar çıkıyor. Ta teze yeni konmuş gibi o yoldan. Bunu hemen haber veriyorlar. Burada muhtar Niyazi, ta yeni muhtar olduğu vakit.
Ta kırklı yıllar mı? elli, elli.
Herhalde tabii.
Girişte, Pazarköy'e girip mezarlığa girişte.
İki, bir de açıyorlar, bakıyorlar, iki tane mezar. Ta yeni konmuş. Kefenleri ta teze böyle duruyor. Biri bayan, biri erkek.
Bunlar diyorlar evliya. Ondan sonra oradan çıkarıyorlar, mezarlığa koyuyorlar. Fakat nereye gömüldüğü belli değil. Yok.
Hmm.
Mezarları yok.
Şimdi peki e, Erenler Türbesi,
Burası.
Burası.
yani burasını anlatacak olursak Erenler Türbesi hakkında e, başka bildiğimiz, hani şehit mezarı olduğunu duyduk dediniz.
Evet. Evet.
E, başka bildiğimiz
Bir de şurada bir taş vardı. Ee, sadaka taşı dediler onu. Yani buraya koyarlarmış. Gelen hayır sahipleri. İhtiyaç sahibinin bir tanesi de gelip buradan ihtiyacını alırmış. Yani öyle bir de taş vardı burada. Şurada bir yerdeydi bu.
Satılmış amca. Biraz önce burada bir taş var demiştiniz. Onu bir gösterir misiniz bize?
Bu taş burada. Ha. İşte karşıdaki bak, bunun başı değildi bu.
Öyle mi?
Mübarek zat.
Hmm.
Ee, tabii biz onu yok, e, şeye çıkaramadık. O zaman kepçe de yoktu burada. Buradaydı. Sadaka taşı derlermiş. Bak orta yere delik.
Evet.
Hayır sahipleri oraya para koymuş. İhtiyaç sahipleri de oradan zat eğer kendine bir ihtiyacı varsa gelir kimse görmeden alırmış. Yani zekat, bugünkü zekat meselesi gibi.
Ne kadar güzel. Ne güzel.
ihtiyaç sahibi,
Evet.
Aynen.
ihti-, yani o ihtiyacını göreni görmüyor.
Evet, görmüyor.
Ne güzel.
Evet.
Hayırın, hayrın gerçeği böyle işte.
Evet. Mübarek bir taş yani buraya koymuşlar.
Evet. Güzel.
Orta yerine bak delik vardır.
Mescidimize buyurun.
Mescidimize girelim.
Buyurun ustacığım.
Ben zor çıkarım ben.
Tamam sen tamam sen.
Gideyim.
Mesela sizin meslekte de var.
Buyurun.
Evet.
Hmm. Ben çıkarayım, siz verin isterseniz.
Mesela koca usta var ama belki bilmez orayı işte.
Burası e, mescit olarak ahşap bir
Burası ahşap bir mescitti.
Evet.
mescitti.
Ee, ne zaman yenilendi? O yılını hatırlar mıyız?
En az yirmi yirmi beş sene var.
Bu da, bu da bayağı oldu. yirmi beş, yirmi yirmi beş sene
Evet.
Daha fazla.
önce yenilendi. Daha da fazla.
doksan sekizden, doksan sekizden sonra yapıldı.
Belki daha fazla.
doksan sekiz o zaman
Evet, peki.
Selden sonra yapıldı biliyorum.
Öyle mi? Evet.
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 yirmi, demek ki yirmi yirmi beş sene. Hayır sahipleri tarafından yenilendi. Ahşap bina o zaman e, kötü durumdaydı herhalde, değil mi?
Çok küçük, kötü bir durumdaydı.
Tamam, tamam.
Hı hı.
Yani namaz kılınacak bir durumda değildi.
Evet. Güzel.
Bu da önceki yapının alemiydi.
Evet. Ahşap e, bunun minaresinin ucundaydı.
Ahşap. Evet, e, tepesine alem diye yapmışlardı.
Evet. Alemin. Evet.
O da burada duruyor. İnşallah.
Evet, Erenler Türbesi'ni ve mescidini birlikte gezdik, hakkında bilgiler aldık.
Buradan dört kişi arkadaş gitti Kastamonu'ya. Fakat yani bir şey öğrenmek istedik, çıkartamadık, öğrenemedik.
Bu türbenin e, hakkında bilgi almak istediniz.
Evet, şeysi yani bir evveliyatı, gelişatı nereden geldi gitti tabii. Burası eskiden Kastamonu'ya bağlı olduğu için oradan çıkmadı yani, bir şey çıkartamadık.
Evet. Kimlerle gitmişsiniz?
Ahmet Özdemir, Rafet Yener, Zeki Uzunluoğlu, Nurettin Yüksel dört kişi gitti.
Evet.
O da bir bilgi alamadık, döndük geldik.
Hangi yıllarda gitmiştiniz?
yirmi beş sene oldu değil mi Sefa?
yirmi beş sene oldu.
Oldu.
Aynı tarihlerde bunu uzun o
Buranın yapıldığı
Bu, burayla ilgili
zamanlar gidiyor.
tarihlerle.
e, şey yani mescidi falan yapmaya başladıktan sonra buranın tarihçesini de öğrenmek istediler.
Evet.
O zaman ben çok iyi hatırlıyorum. Rahmetli babam, Nurettin amca, Rafet Yeler,
Evet, onlar.
Evet.
ondan sonra e, Zeki Ozulluoğlu, Zeki abinin arabasıyla gittiler.
Zeki'nin arabasından gitti dört kişi.
Ne güzel bir şey yapmışsınız.
Tabii, evet.
Pazarköy'ün tarihini, detaylı bilgilerini öğrenmek için.
Evet.
Ne
Buranın mülkü Nihat Er Yıldız diye bir arkadaşın tabii hissedarları tabii
Özel mülk yani burası, değil mi?
Özel mülk, özel mülk.
Evet.
hissedarlarına ama şöyle e, daha evvel Kadoslara'da yapılmış bu. Ayırmamışlar burayı bir şey olarak.
Evet. O zaman onların da emeği büyük burada tabii.
Çok.
E, fakat o
Allah razı olsun. Tabii onlar.
Onun sayesinde.
arkadaş uyutmadı bizi. İlle şu türbeyi yapın, ben sağkan, yarın belki yaptırmazlar vebalde kalırız diye. Adam uyutmadı.
Allah razı olsun.
Bizimle beraber koşturdu buralarda.
Evet. Çok emek sarf etti.
Allah razı olsun.
O da çok emek sarf etti.
Evet, evet.
Eğer onun ismini söylemezsek burada
Evet.
Tabii.
Evet, onun hak.
e, hakka girmiş oluruz.
Evet.
Rahmetli Nihat abi, Nihat Eryıldız abimizin özel mülküdür burası. Yani o sülalenindir. Yapılması için de çok büyük emek sarf eden insanlardan bir tanesi de odur.
Allah razı olsun.
Fakat hissedarlar da hepsi bir ha hakkımız helal olsun dediler.
Evet.
Burası bu
Öylece, evet, öylece
Ne güzel, ne mutlu.
şekilde kalsın.
Evet.
yapıldı.
Evet.
Evet.